Merhaba dostlar, uzun bir aradan sonra Kimster T V'ye hoş geldiniz. C S ikinin haftaya çarşamba günü çıkış yapması bekleniyor. Bildiğiniz gibi C S G O'ya göre doğal olarak büyük bir F P S kaybı var şu anda. Ben de oyun çıkmadan önce şu anki beta sürümde maksimum görünürlük ve F P S alabilmek için yapmış olduğum ayarları sizlerle kısaca paylaşmak istedim. Zaten oyun çıkış yaptığında da optimizasyon çok daha iyi olacaktır. Öncelikle oyunda hiçbir ayar yapmadan önce oyun içerisinde almış olduğum F P S'i sizlere göstermek istiyorum. Hemen geçelim. Şöyle hemen Inferno'da bir kompetitif oyun açtım botlarla birlikte. Bu botları sildiğimizde zaten F P S üç yüzlere fırlayacaktır. Şu anda görmüş olduğunuz gibi iki yüz otuz iki yüz kırk o civarlarda gidip geliyor. Botlarla oynamamın sebebi gerçek bir senaryoda alacağımız F P S'i rahatça görebilmek tabii ki. Evet, bakıyoruz. Yani yüz yetmiş yüz seksen, yani çok fazla bot varken tabii ki F P S de buna göre düşüyor. Şu an dediğim gibi oyun içi veya oyun dışı herhangi bir ayar yapmış durumda değilim. Şimdi isterseniz buradan çıkalım ve ayarlarımıza hızlıca geçelim. Öncelikle oyunumuzdan çıkış yaptık. İlk göstermek istediğim ayarlar Windows ayarları arkadaşlar. Hemen ara kısmına grafik yazıyoruz ve grafik ayarları kısmına geliyoruz. Donanım hızlandırmalı G P U zamanlamasını açıyoruz. Açık değilse bunu açmayı unutmayın. Grafik performans tercihi bölümünden şuradan göz atı tıklıyoruz. Daha sonra Steam, Steam Apps, Common, C S G O. Buradan Game kısmına gelip bin, bin altmış dört ve C S iki nokta E X E'yi bularak buradan seçeneklere tıklıyoruz. Yüksek performans seçip kaydete tıklıyoruz. Buradaki ayarlarımız şimdilik bu kadar. Daha sonra buradan çıkıyoruz. Yine arama kısmına oyun yazıyoruz. Oyun modu ayarlarına geliyoruz. Oyun modunu kapalıysa kesinlikle açıyoruz. Xbox Game Bar'a gelip burada Xbox burası açıksa bunu da kapatıyoruz arkadaşlar. Bir diğer ayarımız güç planı ayarları arkadaşlar. Buraya hemen bir plan yazıyorum. Güç planı seçin geliyor. Buradan eğer dengelideyse veya güç tasarrufundaysa yüksek performansa geçiyoruz. Plan ayarlarını değiştir, gelişmiş güç ayarlarını değiştir. İşlemci güç yönetimi, en düşük işlemci durumunun yüzde yüz olduğuna emin olun. Sistemci soğutma etkisi burası etkin olması gerekiyor. En yüksek işlemci durumu da yine yüzde yüz olacak şekilde ayarlıyoruz ve kapatıyoruz. Sırada Nvidia Control Panel ayarlarımız var dostlar. Sağ tıklayıp Nvidia Control Panel diyoruz. Ben de İngilizce ama yerleri aynı olacağı için sıkıntı olacağını sanmıyorum. üç D Settings'den Program Settings'e giriyoruz. Burada C S iki nokta E X E'yi eklememiz gerekiyor. Add dersek zaten burada bu şekilde C S iki nokta E X E olarak gözükecektir. Buradan ekledikten sonra hemen ayarlarımıza bakalım. Image Scaling'i off diyoruz. Anisotropic Filtering off, F X A A off, Gamma Correction off, e, Mod yine kapalı, Anti-Aliasing ile ilgili her şeyi kapatıyoruz arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi. E, ta ki şu CUDA kısmına kadar. Orada globalde bırakıyoruz. Low Latency mod, yani düşük gecikme modu Ultra'da. E, maksimum kare hızı off kapatıyoruz.
Buralara ellemiyoruz. Geldik texture kısmına, burası önemli. Texture filtering'deki ilk ayarımızı kapatıyoruz. Off oluyor. Ee, negative L O D bias e, allow diyoruz buna, açık. Ve en önemlisi texture filtering quality yani kalite ayarımızı yüksek performansa alıyoruz arkadaşlar. Burası önemli. Bu bize büyük F P S kazandıracak şeylerden birisi. Texture filtering e, Trilinear Optimization'ı on yapıyoruz. Buradaki iki ayara dokunmuyoruz. Vertical Sync kapalı. E, buradaki ayara da üç D Application Setting'i seçtikten sonra sağ altta ayarlarımızı kaydediyoruz ve soldaki masaüstü ayarları kısmımıza giriyoruz burada görmüş olduğunuz. Burada önemli bir ayarımız var. Buradaki scaling'i full screen'e yani tam ekrana alıyoruz arkadaşlar. Bunu niçin yapıyoruz? Eğer siz de oyunu benim gibi dört üç formatında oynuyorsanız, yani sağ ve soldan kesilmiş bir şekilde bunu stretchliyorsanız, dörde üç stretch oynuyorsanız bunu full screen'e almak zorundasınız. Perform Scaling onu bunu da G P U olarak seçiyoruz. Buradaki override tuşuna da basıyoruz ve apply diyoruz. Ve oyun başlangıcındaki launch option ayarlarımızı da yapalım. Hemen Steam'e geliyoruz. Buradan Settings'e yani ayarlara tıklıyoruz. Hesapta bir şey yok. Arkadaşlar ve chat kısmına gelip şuradaki Enable Animated Avatars diyor ya. Bunu kapatıyoruz arkadaşlar. Daha sonra buradan Interface kısmına geliyoruz. G P U Accelerated Rendering'i kapatıyoruz. Restart Later diyoruz. Daha sonra Library kısmına geliyoruz. Bu görmüş olduğunuz üç tane modu, üçünü de açıyoruz arkadaşlar. Daha sonra In-Game kısmına geliyoruz. In-Game kısmında Steam Overlay'i kapatmanızı tavsiye ediyorum. Oyun içindeki F P S'i olabildiğince arttırmak için. Remote Play kısmında Enable Remote Play'i kapatıyoruz bunu da. Bu ayarlarımız bu şekilde. Daha sonra oyuna sağ tıklayıp Properties diyoruz. Ee, genelde bu launch option'lar var. Bunların hepsini ben zaten açıklama kısmına yazacağım. Bu ayarlarımızda girdikten sonra şuradaki threads'e dikkat etmenizi istiyorum. İşlemciniz kaç çekirdekliyse buraya onu yazıyorsunuz. Benimki dört çekirdekli, dört gerçek çekirdekli yani. O yüzden ben dört yazdım. Daha sonra burayı da kapatıyoruz ve oyunumuzu çalıştırıyoruz. Evet dostlar, ben oyun içi ayarlarımı da az önce yaptım. Şimdi sizlere de hızlıca göstermek istiyorum. Hemen settings kısmına geliyoruz. Color modu Computer Monitor, Brightness istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben yüzde yüz onda tercih ediyorum parlak görünmesi için. Aspect Ratio kısmı önemli. Eğer oyunu native yani doğal çözünürlüğünde oynuyorsanız on altıya dokuz bin dokuz yüz yirmiye bin seksen oynayacaksınız büyük ihtimal veya işte çözünürlüğünüz neyse, monitörünüzde maksimum çözünürlük neyse onu seçebilirsiniz. Ama ben dörde üç ve stretch modda oynadığım için black barları kapatmış bir şekilde ki az önce de control panel'da bunun ayarını göstermiştim. dörde üçe alıyorum ve benim oynadığım çözünürlük bin dokuz yüz yirmiye bin dört yüz kırk. Display modum tabii ki full screen olacak. Refresh rate'imde monitörümün desteklediği maksimum hertz neyse onu seçiyorum. Daha sonra Advanced Video ayarlarına gelelim.
Boost Player Contrast'ı ben açık tercih ediyorum. Bu ne yapıyor? Renk kontrastlarıyla oynayarak düşmanları daha rahat bir şekilde seçebilmemize yarıyor bu ayar. Ee, performansı etkilediği söyleniyor ama ben çok etkilediğini düşünmüyorum. Artılarının daha fazla olduğunu düşünüyorum. O yüzden açıkta bıraktım. Siz yine deneyip e, açık veya kapalı tercih edebilirsiniz. V-Sync tabii ki kapalı olacak. Anti-aliasing'imiz önemli. Ben iki x M S A'yı seçiyorum. dört x ve sekiz x performanstan bayağı bir götürüyor bence ama e, kapattığımız zaman da bu gördüğünüz köşelerdeki yumuşatma tamamen gidiyor ve böyle nokta nokta oradaki e, patlayan bir görüntü oluşuyor. Ben bunu sevmiyorum. Eğer ben bu şekilde oynarım, rahatsız olmuyorum arkadaşım diyorsanız da bunu tamamen kapatabilirsiniz. Ben iki x'e tercih ediyorum. Global Shadow Quality Low, Model Texture Detail'lerimiz Low, Texture Filtering Bilinear yani ikili olacak şekilde, Shader ve Particle yine Low, Ambient Occlusion yine kapalı olacak. E, H D R'ı performans moduna alıyoruz. E, Fidelity F X kapalı yani en yüksek kalitede olacak. Nvidia Reflex Low Latency'yi Enabled olarak kullanıyorum ben. Siz buradan deneyip eğer e, C P U ve G P U'nuz gerçekten kötüyse Enabled Plus Boost'u da deneyebilirsiniz. Buradaki ayarlarımız da bu şekildeydi dostlar. Şimdi isterseniz tekrardan Inferno haritasına bir girelim ve ayarlarımız işe yaramış mı, F P S'imiz yükselmiş mi birlikte görelim. Hemen şu şekilde Inferno haritasını açtım ve F P S'imin üç yüzleri bile gördüğünü şu anda ben kolaylıkla sol üstten takip edebiliyorum arkadaşlar. Videoyu ilk açtığımızda bu kısımlar iki yüz otuz iki yüz kırk o aralıkta gidip geliyordu hatırlarsanız. Şu anda üç yüzleri görür hale geldiğimizi düşünüyorum. iki yüz doksan, üç yüz o civarlarda gidip geliyor. Tabii ki bu arada midde yani F P S bayağı bir düşüyordu. Bakalım şimdi ne olacak. Güzel. iki yüz kırk, iki yüz otuz, iki yüz yirmiyi gördüm. Ki başlarda buralarda yüz seksen, yüz yetmiş hatta yüz altmışlara bile düştüğünü görmüştük. Yani totalde bir yüzde otuz, yüzde kırk civarı bir F P S artışı olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Ki bence oyunun başlangıcı için gayet yeterli. Unutmayın, bu ayarları elde etmek için, bu F P S artışını elde etmek için hiçbir ekstra yazılım vesaire kullanmadık. Bunlara uğraşmadık. Ki oyun çıktığında zaten F P S'in durumuna göre, optimizasyonun durumuna göre ben yine daha detaylı bir video yapacağım, merak etmeyin. Bu ayarlar şimdilik en azından oyuna ilk başladığınızda sizi idare etmesi için bunu unutmayın. Ve videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz dostlar. Bu görmüş olduğunuz ayarlar, yapmış olduğumuz ayarlar işinize yaradıysa, F P S'inizi arttırdıysa videoya bir like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Ve herhangi bir sorunuz varsa C S ile ilgili veya C S dışında e, yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın dostlar. Yorumlarınız benim için çok önemli. Bundan sonra zaten kanalda C S iki videoları çoğunlukta olacak. Bunu da belirtmiş olayım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.